Arkadaşlar herkese merhabalar. Yine yeni bir videoyla karşınızdayım. Bu videomda endeks sıralarına göre kasılmaya değer epik kahramanlarını inceleyeceğiz arkadaşlar. Öncelikle sancak beylerine giriyorum. Sancak beylerinde kasılmaya değer en güzel epiklerden bir tanesi kesinlikle Geyik Şövalyesi. Geyik Şövalyesi'nin ikinci becerisi düşmanın defansını ve atağını kırıyor ve bunu tüm düşmanlara yapıyor arkadaşlar. O yüzden gayet kullanışlı, zindanlarda, Clan Boss'ta, özellikle işte arenada falan da ben kullanıyorum. Gayet de memnunum. Çok güzel defans ve atak kuruyor. Kitaplandığı zaman haliyle çok daha işlevli oluyor arkadaşlar bu kahraman. Pasifi falan da var, isabeti falan arttırıyor. O yüzden gayet güzel bir kahraman. Yine şöyle baktığım zaman arkadaşlar işe yarar pek fazla epik yok ama şu epik kahraman kasılmaya değer bir epik değil ama elinizde küle var ise kesinlikle kasabilirsiniz. Bu kahramanda ölümsüz takım yapabilirsiniz arkadaşlar. Kanalımda videosu var, izlemediyseniz eğer izleyebilirsiniz. Bu da yine dediğim gibi ölümsüz takım yapmanızda e, yararlı olacaktır bu kahramanı kasmanız. Yine baktığım zaman şöyle işe yarar bir başka epik kahraman Sancak Beylerinde yok arkadaşlar. Hemen yüksek elflere geçiyorum. Yüksek elflerde kesinlikle arkadaşlar şu üçlü çok şahane kahraman. Ee, öncelikle Tyrell'a giriyorum. Çünkü Tyrell e, yüksek elflerin en iyi epiğinden bir tanesi. Arkadaşlar bu kahraman birinci e, becerisinde atak azaltıyor ve ikinci, üçüncü becerisinde dönüş metre azaltıyor. İkinci becerisinde defans azaltıyor. Yani hemen hemen e, zindanlarda ve Clan Boss'ta kullanabileceğiniz çok güzel epik kahramanların ilk üçüne girecek kahraman. Defansa göre de hasar vermesi çok çok iyi. Clan Boss'ta kullan, kullanabileceğiniz ve aynı zamanda güzel hasarlar alabileceğiniz bir kahraman arkadaşlar. O yüzden kesinlikle kasılmaya değer bir kahraman. Ve Kraliyet muhafızı düşmanın max H P'ye göre vuran kahramanlar içerisine giriyor ve diğer max H P'ye göre vuran kahramanlardan ayırtan en büyük özelliği bu kahramanın da tüm düşmanların max H P'sine göre vuruyor arkadaşlar. Bu kahraman gördüğünüz gibi soğuk kalp sadece bir düşmanın max H P'sine göre vururken bu kahraman tüm düşmanların max H P'sine göre vuruyor. Yani küçük örümcekleri de örnek veriyorum, örümcekle kullanacaksanız eğer küçük örümceklerin de e, hasarı max H P'lerine göre e, artıyor arkadaşlar. Ve dönüş metre düşürme özelliği de var bu kahramanın üçüncü becerisinde. Yine isabetini falan yüksek tutarsanız gayet güzel verim alabilirsiniz bu kahramandan da. Birinci becerisinde defans azaltma var. Yine onun dışında arkadaşlar yüksek elflerden Dihinasıl var. Bu kahraman da çok güzel defans veren bir destek kahramanı. İkinci becerisinde defans veriyor ve aynı zamanda tüm takımın H P'sini yüzde yirmi beş oranında iyileştiriyor arkadaşlar. Clan Boss'ta, zindanlarda falan defans veren kahramanınız yok ise e, Tyrell en iyi defans veren kahramanlardan, pardon Dihinasıl en iyi defans veren kahramanlardan bir tanesi. Yine aynı zamanda birinci becerisinde uyku dezavantajı falan verme şansı var. Ve aynı zamanda işte bir tur düşmanın avantajlarının süresini azaltma ihtimali falan var. Üçüncü becerisinde. Daha doğrusu ihtimal değil, azaltıyor bu. Özür diliyorum. Yine çok güzel bir kahraman. Yine baktığım zaman şöyle işe yarar yüksek elflerden üçünden başka bir kahraman görünmüyor. Ama Zil avcısını da avrosundan dolayı zin-, şeyde arenada kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu da arena, arena savaşlarında yüzde yirmi dört hız, e, veriyor. Yine dediğim gibi hız avronuz yoksa arenada bu kahramanı da kullanabilirsiniz lider olarak. Hemen bir sonraki, e, endeksimize geçiyoruz. Kutsal düzen. Burada arkadaşlar şöyle en iyi epine bakacak olursak kesinlikle en iyisi ışık yeminlisi. Işık yeminlisi bildiğiniz üzere Clan Boss'la ölümsüz takım yapmanızda çok büyük katkılar sağlıyor. Ölümün ardından canlandırma, bloklama falan veriyor. Defans arttırma veriyor. Yine Clan Boss'ta ölümsüz takımın dışında da kullanabilirsiniz. Clan Boss'ta defans arttırıcı ve aynı zamanda atak kırması da olduğu için Clan Boss'ta falan kullanabilirsiniz. Tabi zindanlarda falan da kullanabilirsiniz bu kahramanı. Yine çok işlevli bir kahraman. Onun dışında yine arkadaşlar şöyle güzel kahramanlarından bu kahraman da çok güzel. Bu kahramanın da üçüncü becerisiydi galiba. Evet. Tüm müttefikleri, ölü müttefikleri iyileştiriyor, canlandırıyor ve aynı zamanda dönüş metrelerinden max bir şekilde canlandırıyor. Yani direkt kahramanı canlandırdığı zaman rakibe hamle yapmama, hamle yapmalarını sağlıyor. O yüzden çok güzel bir kahramandır arkadaşlar bu da. Yine şöyle baktığımız zaman zehirci olarak Avatar e, çok güzel bir kahraman Avatar arkadaşlar. Bu kahraman ikinci becerisinde özellikle dört tur boyunca dört pardon dört kere iki tur boyunca zehir verme şansı var. Yani çok güzel bir zehirci diyebilirim kesinlikle. Çünkü iki kere bu ikinci becerisini kullansa rakibe sekiz tane zehir verebiliyor. Tabi isabetini falan yüksek tutarsanız çok güzel bir şekilde verim alabilirsiniz. O yüzden zehirci olarak bu kahramanı da kasabilirsiniz arkadaşlar. Yine baktığım zaman şöyle Juliana var burada. Juliana da çok güzel bir kahramandır. Clan Boss'ta zehir ve aynı zamanda işte H P yanı vesaire veriyor. Ee, o yüzden bu kahraman da Clan Boss'ta falan kullanılabilir arkadaşlar. Yani bu kahraman falan da var ama soğuk getiren ben yani orta seviyedeki arkadaşlar için ideal ama pek fazla kasmanızı tavsiye etmem. Çünkü belli bir seviyeden sonra bu kahramandan istediğiniz verimleri alamayabilirsiniz arkadaşlar. Yine şöyle baktığım zaman işe yarar bir kahraman e, kutsal düzende yok gibi arkadaşlar. O yüzden hemen barbarlara geçiyorum. Evet, barbarlarda epiklerden arkadaşlar yük, e, göklerin şamanı ölümsüz takım yapmanızda e, yine katkı sağlayacak bir kahraman. Ölümün ardından canlandırma e, özelliği bu kahramanda da var. Dezavantaj bloklama da veriyor yine aynı zamanda. Yine onun dışında arkadaşlar bu e, barbarlarda Kaot'un hız aurasından dolayı tüm savaşlarda hız e, aurası olduğu için Clan Boss'ta hız takımınızda falan lider olarak kullanabilirsiniz. Yine aynı zamanda arenada falan da kullanabilirsiniz. Hem dönüş metre dolduruyor hem de aynı zamanda hız veriyor arkadaşlar. Yine rakibin de hızını azaltma özelliği var yine gördüğünüz gibi. O yüzden hem e, arenada hem zindanda hem de Clan Boss'ta kullanabileceğiniz çok güzel bir epik kahraman. Yüksek kağıdını zaten oyunun günlük girişlerinden hepimize veriyor bu kahramanı. Tabii ben yemledim ama inşallah siz yemlememişsinizdir. Evet, şöyle başka burada gördüğümüz yani kasılmaya değecek bir epik kahraman yok gibi arkadaşlar. Tabii bunlar da fena değil ama yani pek öyle kasılmaya değecek kahraman değil. Onun dışında arkadaşlar hemen bir sonraki endeksimize geçiyoruz. Organ kabileleri. Şunu kesinlikle söyleyebilirim ki arkadaşlar, organ kabilelerindeki e, güzel epikler efsanevi kahramanlarla eşdeğer özelliklere sahip. Örnek veriyorum, insan yiyen e, bana göre efsanevi kahraman özelliği olan bir epik arkadaşlar. Çünkü üçüncü becerisinde tüm e, müttefiklere öldürülemez veriyor. Dezavantaj bloklama veriyor. Birinci becerisinde atak kırıyor ve iki, ikinci becerisinde de arkadaşlar e, düşmanın dönüş metresini tamamen boşaltıyor. Kendi dönüş metresini ekliyor. O yüzden çok güzel bir kahraman. Hem ölümsüz takımda, ölümsüz takım olması da yine Clan Boss'ta e, bireysel olarak kullanabilirsiniz ve işte zindanlarda falan da kullanabileceğiniz çok güzel bir kahraman. Evet, bir sonraki kahramanımız kesinlikle kafa parçalayan. Bu kahraman da zaten bildiğiniz üzere oyunda çok az bir karşı saldırı veren kahramanlar var ve bu da epik olarak e, sadece bu kahramanda var bu özellik arkadaşlar. Birinci becerisinde yine iyileşme azaltma da veriyor. Ateş şövalyesine falan da işinize yarayacaktır bu e, becerisi. Pasifinde de işte aldığı dezavantajı yok sayıyor arkadaşlar. Ve ikinci becerisinde de müttefik koruma, karşı saldırı ve kendisine de öldürülemez veriyor. Gayet güzel bir kahraman ve ben çok istiyorum bu kahramanı. Daha doğrusu hem bunu istiyorum hem de insan yeni istiyorum ama ikisi de hala çıkmadı. Umarım ilerleyen zamanlarda çıkar. Burada işe yarar kahramanlardan bir tanesi de Esrarlı Arbedecisi. Bu da çok güzel bir zehircidir. Kesinlikle oyunun en iyi zehircilerinden bir tanesi diyebilirim. Bu kahraman birinci becerisinde zehir verirken pasifinde de zehir verme özelliği var. O yüzden gayet güzel bir kahraman arkadaşlar. Evet, başka burada böyle işe yarar epik kahramanlar yok gibi. O yüzden bir sonraki endeksimize geçiyoruz. Arkadaşlar Keler adamların en iyi epiği kesinlikle e, Jarek. Jarek bildiğiniz üzere e, pasifi falan da var. Sürekli iyileşme falan veriyor. İkinci becerisinde defans arttırırken müttefik koruma veriyor. E, birinci becerisinde de atak kırma veriyor. Zaten birinci becerisinde atak kırma vermesi bu kahramanın Clan Boss'ta falan çok güzel bir şekilde verim alabilirsiniz ama benim tek hoşuma gitmeyen özelliği atak üzerinden hasar vermesi. Yani keşke bu kahraman biraz da defans üzerinden hasar verseydi. Kesinlikle epiklerin en iyi e, atak kırıcısı diyebilirdim bu kahraman ama yine kasılmaya değer güzel bir kahraman. Clan Boss'ta falan çok çok işinize yarayacak. Yine aynı zamanda zindanlarda falan da kullanabilirsiniz bu kahramanı. Yine onun dışında burada pek fazla işe yarar kahraman yok ama arkadaşlar şu kahramandan da size bahsetmek istiyorum. Bu kahraman ikinci becerisinde şöyle gördüğünüz gibi pardon.
Üçüncü becerisinde atak kırma ve defans azaltma veriyor rakibe. O yüzden elinizde hiç atak kıran ve defans kıran kahraman yok ise bunu idaretenlik belli bir yere kadar kullanabilirsiniz. Kitapladığınız zaman soğumasını üç tura düşürürsünüz. Ve e, rakibin defansını ve atağını kırar arkadaşlar. Klan Boss'ta falan kullanabilirsiniz. En kötü ihtimaliyle bu kahramanı kasmanızı tavsiye edebilirim. Ama onun dışında elinizde daha iyi atak kıran ve defans kıran var ise bu kahramanı kasmanızı tavsiye etmem. Evet, bir sonraki endeksimize geçiyoruz. Evet, deri gezenlerden kesinlikle en iyisi Çelik Kafa arkadaşlar. Bana zaten yeni çıktı. İlerleyen zamanlarda çok detaylı bir şekilde videosunu hazırlamaya çalışacağım sizler için. Birinci becerisinde dezavantaj şansı çok az olsa da zehir verme ihtimali var. Bu kahramanı zehirci olarak kullanmanızı tavsiye etmem. Çünkü dezavantaj şansı düşük olduğu için zehirli şeylerini dolduramaz. Ama böyle alternatif zehirci olarak zehircinizin yanına koyabilirsiniz. Yine iyi kötü hasarlar verir ve ikinci pardon üçüncü becerisinde defans arttırma özelliği var ve ikinci becerisinde de arkadaşlar dezavantaj kaldırıyor bir kahramanın. O yüzden Clan Boss'ta filan e, elinizde vezir var ise bu kahramanı tek zehirci olarak kullanabilirsiniz. Yeterli olur. Zehir vermesi tabi isabetini yüksek tutarsanız arkadaşlar, ama elinizde vezir tarzı bir kahraman yok ise bu kahraman tek başına zehir vermekte yeterli olamaz. Onu da belirteyim. Yine güzel bir kahraman. Yine başka böyle burada gözümüze batan güzel kahramanlar yok gibi. Ama şu kahramandan da bahsetmek istiyorum. Bu kahraman e, Ren canavarı arkadaşlar. Bu kahraman da arenada çok güzel bir e, savunma yapıyor. Çok güzel hasarları falan e, karşılıyor arkadaşlar. O yüzden e, arena için bu kahramanınızı da kasabilirsiniz. Ama öyle çok fazla e, bir beklenti içinde olmayın. Ama yine iyi kötü belli bir yerde size arenada idare edebilir. Onun dışında bir sonraki endekse geçiyoruz orklardan. Orkların en iyisi arkadaşlar bana göre kesinlikle e, Zargala. Zargala bildiğiniz üzere defans falan kırıyor. Üçüncü becerisinde üç kez vurması isabet de oldukça yüksek olursa çok güzel bir şekilde rakibin defansını kırarken de aynı zamanda çok güzel hasarlar verecektir. Yine ikinci becerisinde de e, özelliğinde e, şey var. Rakibi öldürdüğü zaman direkt üçüncü becerisi tekrar devreye giriyor. O özellik de gayet güzel. Birinci becerisinde de zayıflatma veriyor arkadaşlar. Zayıflatma bildiğiniz üzere rakibin hem atağını kırıyor hem de aynı zamanda e, defansını kırıyor. Alacağı hasarı arttırıyor. O yüzden çok güzel bir dezavantaj bu da. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir kahraman Zargala. Evet, ikinci kahramanımız burada Kahin. Bu kahraman da düşmanın max H P'sine göre vuruyor ve tüm düşmanlara vuruyor bunu. Ve çok güzel max H P'ye göre hasar veren kahramanlardan bir tanesi. İkinci becerisinde zayıflatma ve kritik oran verme şansı var.
Birinci becerisinde tüm düşmanlara saldırıyor. yüzde on beş ihtimalle ekstra tur verme şansı var. Tabi bu ekstra tur verme şansı birinci becerisinde olması çok çok iyi. Çünkü bunu devamlı vuracağı için yüzde on beş de gayet ideal birinci beceriye göre, e, ihtimal. O yüzden ikinci ve üçüncü beceriyi vurma şansı haliyle daha çok yüksek olacaktır. Çünkü kitapladığınız zaman örnek veriyorum bu dört tura düşüyor. İşte ekstra tur verdikçe bu haliyle daha hızlı bir şekilde bu becerisini tekrar kullanacaktır. O yüzden çok güzel bir kahraman. Özellikle zindanlarda falan bu kahramandan yararlanabilirsiniz. Yine şöyle baktığımız zaman efsanevi gelek bu kahraman arkadaşlar, e, H P yanı ile örümcek geçme taktiğinde kullanabilirsiniz. Yanında tabi atak arttırma veren bir kahraman olması gerekiyor. Bu arada H P yanı ile örümcek geçme taktiği zaten kanalımda vardı. Çok güzel bir ve garanti bir şekilde örümceğin tüm bölümlerini geçebilirsiniz H P yanı ile. O yüzden örümceği geçemiyorsanız elinizde efsanevi galakte varsa kesinlikle bu kahramanı kullanmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Bir deneyin, kesinlikle çok büyük katkıları olacaktır. Yine yani şu kahramanı fazla beğenmiyorlar ama bana göre bu kahraman da fena bir kahraman değil. Kasılmaya değer bir kahraman. Ee, yine e, bir tur boyunca tüm müttefiklerin avantajlarının süresini azaltma özelliği var. Defans üzerinden hasar vermesi de gayet iyi. Bir ihtimal belki ölümsüz takımda falan kullanılabilecek özellik. Ee, işte müttefik avantajlarının süresini arttırması. Örnek veriyorum kulenin dezavantaj bloklamasını bir tur daha arttıracak. O yüzden bana göre güzel bir kahraman. Ben de olsaydı yanında belki bir iki şeyle ölümsüz takım yapmaya çalışırdım bu kahramanla. Eğer sizde varsa deneyin arkadaşlar. Onun dışında başka işe yarar bir kahraman yok zaten. Şu şaman oyunun yedinci gününde veriyor galiba. Direkt yemlediğimiz kahraman arkadaşlar. Kasmanıza gerek yok. Eğer oyuna yeni başlayan kişiler izliyorsa bu kahramanı kasmayın ama yemlemeyin. Mahzeninizde dursun. Belki füzyonda falan isterlerse kullanırsınız. Onu da belirteyim. Belki yeni başlayan arkadaşlardan da izleyenler vardır, bilmiyordur. Hem bilmiş olsunlar. Çünkü birçok kişi soruyor işte şamanı kasmalı mıyım gibi. Ona da cevap olmuş olur arkadaşlar. Evet, İblis tohumundan, bu arada video uzun olmasın diye hızlı bir şekilde geçeceğim arkadaşlar. İblis tohumundan Allure kesinlikle kasılmaya değer bir kahraman. Klan Boss'ta değil de zindanlarda işinize yarar. Dönüş metreyi çok güzel bir şekilde düşürür. Erenyes elinizde e, zehirci olarak güzel kahraman yoksa kesinlikle kasabilirsiniz arkadaşlar. E, Kayle'a göre daha iyi zehircidir. Onu kesinlikle belirteyim. Nazana örümcekte Sinisa taktiği kullanarak örümceğin yirminci bölümünü geçmenizde çok büyük katkı sağlayabilir. Yine güzel bir kahraman arkadaşlar.
Cehennem Baronüs de yine aynı şekilde Nazana gibi bu kahraman da Örümceğin yirminci bölümünde geçebilirsiniz. Birinci becerisini tüm düşmanlara vuruyor arkadaşlar. Yine bu kahraman da kullanılabilecek güzel bir kahraman ve e, burada da en güzel kahramanı bu bana göre. Çünkü bu kahraman birinci becerisinde atak kırıyor arkadaşlar. E, ve yine aynı zamanda isabet azaltması vesaire de var. Oldukça Clan Boss'ta kullanışlı bir kahraman. E, ve işte e, Clan Boss'un H P'si yüzde ellinin altına düştüğü zaman kendisine atak arttırma avantajı verdiğinde onu çalıyor ve defans üzerinden hasar vermesi de gayet iyi arkadaşlar. Kesinlikle kasılmaya değer bir kahraman. Bunu da arenada falan kullanabilirsiniz ama şöyle çok ahım şahım güzel bir kahraman değil. Ama arena için e, kullanabilirsiniz ama ben kasmanızı tavsiye etmem bu kahramanı da. Evet, bir sonraki endeksimize geçelim hemen hızlı bir şekilde. Evet, hortlak sürülerinde kesinlikle en iyisi bana göre e, Gargorop diyorum. Buna yorumlarda çok kızıyorlar. E, doğrusu Gorgorap arkadaşlar. Bu kahraman e, düşmanın pardon müttefiklerin canını dolduruyor ve ölü müttefikleri iyileştiriyor ve dönüş metre dolduruyor arkadaşlar ve avantaj kaldırma özelliği var ve en önemlisi müttefik hızı arenada yüzde yirmi üç arttırıyor ve arenada da kullanabileceğiniz, zindanlarda da kullanabileceğiniz, hemen hemen her yerde kullanabileceğiniz, yargıcı almanızda çok büyük katkılar sağlayacak kahramanlardan bir tanesi bu da. Yine çok güzel bir epik arkadaşlar. Onu kesinlikle belirteyim. Arayıcı da yine dönüş metre dolduruyor. yüzde otuz doldurması çok çok iyi. Ee, ve işte pasifinde kışkırtma, pardon birinci becerisinde kışkırtma falan var. Pasifinde de kendisinin defansını arttırıyor arkadaşlar. Öyle biliyorum. Ha, kritik vuruşa maruz, ma-, maruz kalındığında tüm müttefiklere iki tur boyunca yüzde altmış defans, e, arttırma avantajı veriyormuş. Yani fena bir, e, pasif değil, yine güzel bir pasif arkadaşlar. Ve şöyle baktığımız zaman burada işe yarar, e, epik kahramanlardan kesinlikle mezar büyücüsü. Ben kullanıyorum. Zindanlarda, Clan Boss'ta dahi kullanıyorum arkadaşlar. Çünkü Clan Boss'ta kullanmamın nedeni, e, soğumayı açtığımız zaman bu defans arttırma üç turda bir yapıyor. Kritik oranı arttırıyor. Dezavantaj bloklama da veriyor. Bu sayede Clan Boss işte sersemletme vuramıyor arkadaşlar. İkinci becerisi de e, dezavantajları kaldırıyor ve aynı zamanda, e, müttefiğin H P'sini dolduruyor. Bu da çok güzel bir, e, beceri bu ikisi de. O yüzden kesinlikle, e, Clan Boss'ta, zindanlarda, hatta arenada da kullanabilirsiniz bu kahramanı. Ve başka baktığım zaman bu kahraman var. Anız Max H P'ye göre vuruyor ama yani deneyenler pek memnun kalmadığını söylüyor arkadaşlar. Yani elinizde düşmanın max H P'sine göre vuran kahraman yoksa kasabilirsiniz ama düşmanın max H P'sine göre vuran kahramanınız var ise bunu alternatif olarak kasmanızı tavsiye etmem. Ama yine iyi kötü düşmanın max H P'ye göre dediğim gibi vuran kahramanınız yoksa bundan da yararlanabilirsiniz.
Bu kahraman yeraltı mezar danış kasılmaya değer bir kahraman değil. Sadece e, Ateş Şövalyesi'nde bir tık daha iyi ama bence elinizde varsa kasmayın arkadaşlar. Yine zaten bu kahramanlardan şöyle şunu göstereyim. Kara El Hain kesinlikle kasılmaya değer bir kahraman. Özellikle arenada işte ve buz goleminde falan da işinize yarayacaktır. Arenada rakibinizden size dondurma dezavantajı gelirse bu kahramanın pasifi direkt etki ediyor. İşte dondurmalara karşı işte direkt becerisini kullanıyordu. Öyle hatırlıyorum. Ve çok güzel bir kahraman. Kesinlikle kasılmaya değer ve çok güzel hasarlar veriyor. Bana karşıma denk gelmişti arenada. Tüm takımımı teklemişti arkadaşlar. Oradan biliyorum ve çok şahane bir kahraman. İlerleyen zamanlarda e, kas, eğer yemlemediysem videosunu çekerim. E, sizin için hazırlarım arkadaşlar. Evet, diğer endeksimize geçiyoruz. Evet, kara elflerden arkadaşlar şöyle baktığımız zaman en iyisi kesinlikle e, Madame Series. Madame Series arenada çok şahane bir kahraman. Kesinlikle efsanevi kahramanla eşdeğer bir kahraman. İşte dezavantajları kaldırıyor. E, ve aynı zamanda işte avantaj bloklama falan veriyor. Korku falan veriyordu galiba bildiğim kadarıyla, aynen. Çok güzel bir kahraman. Özellikle arenanın kraliçesi diyebilirim bu kahramana. Elinizde var ise zaten arenada devamlı bir sıfır önde başlarsınız bu kahraman ile. Hemen bir sonraki kahramanımıza geçelim. Şöyle bakıyorum arkadaşlar. Kızıl Miğfer de çok güzel bir kahraman. Yine bununla da ölümsüz takım yapıyorlar arkadaşlar. Canlandırma e, şeysi var burada gördüğünüz gibi. Ölümün ardından canlandırma özelliği var. Yine aynı zamanda bunu bireysel olarak da kullanabilirsiniz. Birinci becerisinde atak kırma özelliği var ve aynı zamanda defans da arttırıyor yüzde altmış. Dediğim gibi hem ölümsüz takımda kullanabilirsiniz hem de bireysel olarak atak kırıcı ve defans arttırıcı kahraman olarak kullanabilirsiniz. Yine atak ve defans üzerinden hasarı var bu kahramanın da. Evet, bu, e, bu kahraman arkadaşlar pek kasılmaya değer bir kahraman değil yani. Kasanlar tabii memnun kullanıyorlar ama ben kasmanızı pek fazla tavsiye etmem. Öyle çok fazla ahım şahım özellikleri e, yok diyemem ama hasarı çok az çıkıyor. Belki ben iyi kullanamamışımdır ama ben kastım biraz ama mem-, memnun kalmadım. Ama yine iyi kötü iyileşme azaltma falan, e, olmayan arkadaşlar bu kahramanın iyileşme azaltmasında Ateş Şövalyesi'nden falan yararlanabilir. Yine buz goleminde de falan da kullanabilirsiniz ama dediğim gibi pek fazla öyle kullanışlı güzel bir epik değil. Onu da belirteyim. Yani bu kahraman da kaslıyorlar, birçok arkadaşımız falan kullanıyor. E, tüm düşmanlara saldırıyormuş birinci becerisinde isabet azaltma varmış. İkinci becerisinde hız azaltma varmış. E, yine dediğim gibi e, pek yani benim hoşuma gitmiyor ama yine kullananlar var arkadaşlar. Yani bana göre kasılmaya değer bir kahraman değil bu da. Onu da belirteyim.
Evet, şöyle bir sonraki endeksimize geçelim. Arkadaşlar şövalye hayaletindeki epiklerin güzelleri, güzel olanları, yani e, efsanevi kahramanla eşdeğer özelliklere sahip kahramanlar. Şöyle en önemlisi mezar nöbetçisi. Bu kahraman birinci becerisinde atak kırıyor. Defans üzerinden atak kırıyor. İkinci becerisinde defans ve dezavantaj bloklama veriyor. Defans arttırma verirken. Ve pasifinde de arkadaşlar işte yüzde yirmi beş ihtimal ile hasar bloklama falan veriyor. Yani genel olarak baktığımız zaman kahraman çok kullanışlı. Özellikle Clan Boss'ta falan çok tercih ediyorlar bu kahramanı ve zindanlarda falan da kullanabilirsiniz. Kesinlikle mezar nöbetçisi çok çok güzel epiklerden bir tanesi. Yine şöyle kafatası tacı var arkadaşlar. Bu kahraman da e, arenada çok başarılı bir kahraman. E, şu son zamanlarda biraz tabi dediğim gibi popülerliği düştü ama e, genel olarak yine arenada falan da ben de kullanıyorum ve gayet memnunum. Çok güzel hasarlar veriyor. Birinci becerisinde tüm düşmanlara saldırıyor. İkinci becerisinde de tüm düşmanlara saldırıyor. Zayıflatma da veriyor aynı zamanda ve kritik demecini yüksek tuttuğunuz zaman haliyle hasar da çok çok şahane oluyor. O yüzden güzel bir kahraman varsa elinizde kasabilirsiniz. Sinistra çok şahane bir kahraman. Bireysel olarak da kullanabileceğiniz bir kahraman. Aynı zamanda Örümceğin yirminci bölümünde de zaten videosu var kanalımda. O taktikle de Örümceğin yirminci bölümünde geçme şansınız var. Çok şahane bir kahraman. Video uzun olmasın diye hızlı geçiyorum artık arkadaşlar kahramanları. Ve kusurlu canavar çok şahane kahramanlardan bir tanesi epik olarak işte tüm düşmanlara vurup vurduğu hasar kadar işte e, müttefik kalkan falan veriyor. Müttefik koruması falan veriyor. Kendisine sürekli iyileşme veriyor. Sersemletme, defans azaltma veriyor. Birinci becerisinde, pasifinde de korku var. Gayet kullanışlı. Örümceğin yirminci bölümünde falan geçmenize çok büyük katkılar sağlayabilir. Yine aynı zamanda arenada falan da kullanabilirsiniz bu kahramanı. Yine arkadaşlar şöyle baktığımız zaman e, Kıyamet Rahibi de çok güzel bir kahraman. E, işte kritik oran arttırma özelliği vesaire, atak arttırma falan, e, atak arttırması vesaire güzel özellikleri var arkadaşlar. Yine onun dışında şöyle baktığım zaman arkadaşlar e, başka işe yarar bir epik. Evet, burada yok gibi. Evet, bir sonraki endeksimize geçelim. Cücelerde arkadaşlar epiklerden e, kesinlikle en iyisi bana göre son savunma çavuşu. Son savunma çavuşu defans üzerinden hasar veriyor. E, birinci becerisinde defans azaltma özelliği var iken ikinci becerisinde de atak azaltma özelliği var. Kitapladığınız zaman bu tur üç tura düşüyor. Yani üç tur için elinizde e, vezir ve siper tarzı bir kahraman var ise bu atak azaltma yeterli olacaktır. Yine üçüncü becerisinde de arkadaşlar müttefik koruma ve sürekli iyileşme özelliği var. Yani gayet güzel bir kahraman. Ve onun dışında Bu kahraman da çok güzel. Kır saçlı kont. Bu kahraman da ikinci becerisinde defans azaltma özel-, şey, defans arttırma özelliği var. Dezavantaj bloklama özelliği var ve bunun soğudu, soğumasını açtığınız zaman, kitapladığınız zaman üç turda bir yapması çok çok iyi. Yine atak kırma özelliği var üçüncü becerisinde. Birinci becerisinde de iyileşme azaltma var. Bunu da yine Ateş Şövalyesi'nde falan da kullanabilirsiniz. Ve Clan Boss'ta da kullanabilirsiniz bu kahramanı. Çok şahane bir kahramanlardan bir tanesi. Uzun örgülü gala. Arkadaşlar bu kahraman böyle pek popüler bir kahraman değil ama kasıldığı zaman arenada çok güzel hasarlar veriyor. Onu sizlere belirteyim kesinlikle. E, ben de vardı maalesef yemledim. E, belki ilerleyen zamanlarda tekrar çıkar ise kesinlikle kasmayı düşünüyorum. E, ama elinizde böyle daha güzel arena kahramanları var ise de kasmayabilirsiniz ama dursun kenarda. E, belki bana çıkarsa ben bir denemesi, denemek istiyorum, kasmak istiyorum. Eğer kastımda güzel bir e, verim alırsam bu kahramandan zaten sizlerle paylaşırım. Siz de kasarsınız arkadaşlar. Hani dediğim gibi elinizde varsa dursun, kasmayın. Eğer arenada e, takımınız güzel değilse kesinlikle kasmanızı tavsiye edebilirim. Çok güzel hasarlar veriyor. Yine onun dışında arkadaşlar bu kahraman da öyle pek kullanışlı bir kahraman değil. İyileşme, azaltma, kalkan falan veriyor. İşte kart saldırı falan veriyor ama kendisine veriyor onu. O yüzden kasmanızı tavsiye etmem arkadaşlar bu kahramanı da. Arkadaşlar şöyle bir tane unuttuğum bir kahraman var gibi sanki ama nerede tam olarak, yani es geçtiğim kahraman hangisi? Birini es geçtim ama sanki öyle hatırlıyorum. Şimdi aklıma geldi. Hiç gözüme de çarpmadı. Bu dezavantaj falan yok sayıyordu da. Artık hangisi ise siz onu yorumlarda belirtin. Çünkü video uzun olmasını istemiyorum. Ee, bu arada da arkadaşlar yarın güzel bir hesap çekilişi yapmayı düşünüyorum. Sizin de aklınızda bulunsun. Yarınki videom iki tane efsanevi kahramanla hesap vereceğim arkadaşlar sizlere. Yine bunu haftalık olarak gerçekleştiriyorum bu çekilişleri. Yine devam ediyoruz. Ee, inşallah ihtiyacı olan arkadaşları efsanevi hesaplı bir kahraman yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Burada mıydı? Yani her neyse bulamadım ama siz atladım belki o kahramanı. Yorumlarda falan belirtirseniz sevinirim. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Umarım yararlı bir video olmuştur. Bir sonraki videomda da görüşmek dileğiyle kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.